Herkese merhaba. Tacirler Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haftanın açılışı programında Yönetim Kurulu Danışmanı Mehmet Aşçıoğlu bizlerle beraber olacak. Gündeme ve gelişmelere ilişkin hem yurt içinde hem yurt dışında olan tüm gelişmeleri Mehmet Bey'den dinliyor olacağız. Mehmet Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyi Mustafa. Umarım sen de iyisin.
Vallahi iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz. Geçen hafta hastalıkla mücadele ettim. Sizin de mücadele ettiğinizi biliyorum iki haftadır. Bayağı herkeste yaygın bu aralar. İnşallah kimse daha feci hastalanmadan bu dönemi atlatır diyorum.
Yani adı grip, çoğunlukla da başka da bir şey demiyor gittiğin zaman doktorlar.
Evet.
İnfluenza, influenza diyorlar. Ama yani çok uzun zamandır böyle bir rahatsızlık görmemiştim. Allah rahatsız olanların da yardımcısı olsun, daha beterinden korusun. Cuma günü yayınımız, yani yine onu gün içinde yaptık ve banttan yayınlandı. Cuma, cumartesi, pazarı kimse satın almak istemedi. Nitekim önce ciddi bir düşüş, ardından küçük de olsa bir toparlanma ve günü kötü kapatan bir piyasa gördük. S and P'nin kararı vardı, oradan bir şey çıkmadı. Zaten çıkacaksa da en fazla görünüm değişikliği çıkabilirdi. Nota ilişkin bir şey zor görünüyordu.
Evet.
Tabii şimdi bu hafta önemli bir hafta. Perşembe günü P P K var ama onun öncesinde de C H P kurultay davası var. Bütün bunlar tabii özellikle C H P davası haftayı baskı altında tutuyor derken biraz evvel, biz yayına girmeden evvel Divan Otelleri Genel Müdürü Murat Tomruk'un ifade vermek üzere emniyete çağrıldığı, davet edildiği türünden bir haber aldık. Daha henüz haberin niteliği ne şekilde olduğu doğrulanmış değil ama direkt Koç grubu hisselerine bu satış getirdi. Tabii endeks güne iyi bir başlangıç yapmışken, tepki vermeye uğraşıyorken bir anda şu anda geçen haliyle söyleyeyim sıfır kırk iki, yüzde sıfır nokta kırk iki aşağıda ki bir ara bu haber düştüğünde yüzde bire kadar düşüş yaklaşmıştı. Ee, özü şu, olumsuz haber etkisinden borsamızı kurtaramıyoruz. Yok yani. E, zaten ilave para girişi çok uzun zaman önce durmuştu. Para politikası değiştiği an durmuştu. Sadece yabancı gelirse gelir modumuz vardı. Onun da geldiği miktar belli yılbaşından beri. E, dışarıda yine oldukça volatil ama genel yönü yukarı piyasalar söz konusuyken e, burada gelişmekte olan piyasalara fonlar pek bakmıyor. Ne zaman ki orada e, alternatif olarak gelişmekte olan piyasa borsaları görülmeye başlar, o vakit para girişleri hızlanır ama şu anda da hala ondan uzak görünüyoruz. Değerli metaller dahil olmak üzere dünya borsalarının çoğu e, kendi gücünü koruyor. Hatta hep söylüyoruz, resesyon olan Avrupa'da bile endeksler son bir yılda yeni rekorlar tazelemeye, kırmış olmaya da devam ediyor.
Biz tabii bunun kötü tarafında yer alan piyasayız. Sadece borsa olarak değil, yani baktığın zaman Türk lirası, baktığın zaman Türkiye'deki faiz ortamı, e, tabii ki enflasyon sebebiyle faiz ortamı ve bazı şeylerde şampiyonuz o kesin ama şampiyon olduğumuz noktalar arzu edilen noktalar değil. E, sevindirici şeyler var tabii. Ne bileyim, merkez rezervi bir son bir yılda gelişim kaydediyor. Enflasyon, dezenflasyonu süreç devam ediyor. Ee, geçtiğimiz yıla görece enflasyon düşmeye devam ediyor ama hala dünyanın en yüksek enflasyonu var. Ee, diğer taraftan bakıldığında e, tabii ki özellikle dış ticaret açığındaki daralma en son açıklanan rakamlara bakıldığında yine bu da hani sevindirici gelişmeler arasında. Çünkü Türkiye'nin en önemli sorunlarından birinin de cari, cari açık olduğu düşünülürse e, kazandığından daha fazla harcayan bir e, şirket ya da birey neticede bunu devam ettirdiği sürece yerine e, para koyamıyorsa biliyorsun ki batmaya mahkum. E, Türkiye'nin durumu cari açık dediğimiz şey de bu. E, Türkiye elde ettiğinden daha fazlasını harcar konumda ama yıllardır yeni bir şey değil. E, ve bu açık konumu da devam ediyor. Genelde de açık nasıl kompanse edilir? Borçlanarak. O yüzden de borçlanma tarafında da borcu da büyüyor. Tüm bunları bir kenara koyarsak, yine borsaya dönecek olursak, dediğim gibi bugüne böyle bir haberle başladık. Onun etkisini gördük endekste, negatif etkisini ama e, hafta zaten e, yine volatilitesi yüksek bir hafta olacağı için hafta başlangıcında beklediğimiz tepki de e, sınırı kalmış oldu. Burada e, tabii fonların hakimiyeti e, var ama bu yabancı fonlar değil, Türkiye'de kurulmuş bireysel emeklilik fonları dahil e, portföy yönetim şirketlerinin kurduğu özel fonları da dahil edecek olursak pek çok yapıda fon hakimiyeti söz konusu piyasamızda. O fonlardan bazılarında tabii özel nitelikli fonlarda e, bazı hisseler var. E, bugün e, üçüncü günü o hisselerin bazılarının yine taban olduğu bir günden geçiyoruz. Hani bugünün özelliklerinden bir tanesi de o. Tabii o hisseler taban olurken o fonların da değerini de düşürüyor. Nihayetinde özellikle bu yapıdaki fonların e, yapısının ve işlem yapış şeklinin düzenlenmesine ilişkin talepler var piyasada. Bunun zaman içinde Sermaye Piyasası Kurulu tarafından ciddiye alınıp, dikkate alınıp düzenlemeye getirilir mi? Bunu da zaman gösterecek. Çünkü e, piyasayı koşturabildiği gibi bu fon yapısı e, tabii ki özellikle muhteviyatındaki e, kıymetler değer yitirmeye başladığında piyasaya zarar vermeye de başlıyor. Bu da bir gerçek.
E, iki yönlü bir şey çünkü bu. E, piyasayı koştururken ya da kendisi koşuyorken katılımcı sayısının artmasıyla, fona katılımcı sayısının artmasıyla para girişi sürekliliği sağlanıyor. Bu da eğer e, hisse senedi, içindeki hisse senedi sayısı belli ve sürekli oraya gidiyorsa onların yukarı hareketini besliyor. Ama bir müddet sonra para girişi e, bitmeye başladığında, fonda da getiri elde edenlerin fondan çıkışı başladığında, fon satış emirleri geldiği zaman e, o satış emirleri sonrası parayı karşılamak için e, fon paylarının satışında fonun muhteviyatı neyse oradan satış yapmak gerekiyor Mustafa. O satış başladığında ilave alıcı yaratılamıyorsa bu sefer de tersi bir olay yaşanabiliyor. Şimdi bazı fonlar için onun içindeyiz. O yüzden de e, fon yatırımcısının ya da borsada işlem yapıp da o fonun muhteviyatını alan kişilerin de dikkat etmesi lazım. Son dönemde evet piyasa koşamadığı için daha çok bakıldığında oyun oynanan türden hisselerin ciddi şekilde prim yaptığını görüyoruz. Tabii ki para kazandırıyor bunlar. Başında alırsan sorun yok. Çünkü neden? Ciddi para kazanma şansın var ama vagonun sonuna binersen aynı iki bin yirmi üç on bir bin iki yüz endeksi alıp iki yıldır beklemek gibi bu. O zaman belki de hiç ederi olmayan bir şeyde uzun bir süre, belki de çok çok uzun bir süre beklemek zorunda da kalabilirsin. O nedenle de son dönemlerin en çok konuşulan şeylerinden biri de bu oldu. Dediğim gibi haftaya tatsız bir başlangıç yaptık. Şimdi sende sorular varsa onlara devam edelim.
P P K'dan bahsettiniz. Buradaki faiz indiriminin devamı yönünde bir görüş var ama tabii oranlarda farklılıklar oluyor. Sizin görüşünüz nedir? Bunun borsaya şu an için bu dava süreçleri devam ederken ne gibi bir etkisi olmasını beklersiniz?
Bence şu an alınacak P P K kararının borsaya etkisi nötr olur. Muhtemelen konsensüste yüz baz puanda görüşler birleşti. yüz baz puan gibi bir e, faiz indirimi görürüz bu e, P P K'da da. Ben pas geçmesini beklemem. Ha, tutup pas geçerse şöyle bir mesaj vermiş olur. Ee, özellikle dezenflasyonist süreçte enflasyon görünümündeki bozulmaya karşı ben tedbirimi alacağım demişti Merkez Bankası. Normalde iki okumadır oldukça kötü e, yorumlanan enflasyon rakamları var. Yani dezenflasyonist süreçte enflasyondaki düşüş hızı, ivme yitirilmiş durumda. Şu geçen iki aya bakıldığında. Pas geçerse eğer bu toplantı dönemini, ha o zaman belki düşen piyasa buna pozitif reaksiyon da verebilir.
Ortam e, siyasi gerginliklerle endeksin belirli bir seviyeye geldiğini görüyoruz. on binlere doğru. Peki daha negatif haberlerle on binin aşağısını görme olasılığımızı nasıl görüyorsunuz?
E, mümkün. Şimdi bu bence bu haftanın önemli olayı P P K değil. E, C H P davası, kurultay davası. Tutup da orada mutlak butlan ya da ona benzer bir, bir şey çıkar ise Ertelenmesi bile çok pozitif algılanır mı bilemedim onu. Çünkü ertelenmesi devamı ve muhakkak ki orada negatif sonuca doğru gidileceği yorumu yaratır. Bu hafta artık bu mahkemenin bununla ilgili karar vermesi lazım. Tutup böyle bir karar çıkarsa biz on binin altına sarkarız. on binin altına sarkmak e, mevzunda da tekrar on binin üzerine atmada bir sıkıntı olmuyor Mustafa? Bizim temel sorunumuz e, maalesef şimdi bir sürü pozisyon var. Hep bunu konuşuyoruz ve insanların pozisyonları yani iki üç yıllık pozisyonlar çoğunda da zarardalar. E bunun e, alternatif getirilere bakıldığında çıkabilmesi için de o zararların endeksin ciddi yol kat etmesi lazım. O yol kat etme hikayesi muhakkak ki beklentiler ve iyiye gidiş, bu ve buna benzer bir de para girişi yaratacak şeylerle olur. Şimdi ondan da uzaklaşıyorsun. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, burada tekrar endeks toparlar. O endeks matematiği çalışıyor zaten. Çok da zor olmuyor. Şimdi e, o kadar negatif e, havadis ve seyre rağmen hala on bin yüz seksen endekstesin ki bugün de işte bir hadise yaşadık. Şu anki endeksi söylüyorum. on binin altına sarkarsın buradan. O, orada bir şey yok ama dediğim gibi toparlasan da tekrar, tekrar on bir bin beş yüz endeks bile olsan bir sürü pozisyona bunun hiçbir faydası yok. İnsanların e, can sıkıntısının temel nedeni bu. Ha, ben şuna çok çok eminim. E, burada neticede işte ne kadar kötü şey varsa hep onu fiyatlıyoruz. Hep kötüler ardı ardına geliyor. Bir müddet sonra o kötüleri de bitireceğiz. Kalmayacak kötü bir şey. Ya gerçekten kötü sonuçlanmış olacak ya da artık ilaveten bir şey olmayacak. Seçime giderken muhtemelen toparlandığımız evreleri yaşayacağız. Ama kaç kişi ona sabreder onu bilemiyorum.
Biraz önce yatırım fonlarından da bahsettiniz. Endeksin belirli bir seviyeye gelmesiyle bu yatırım fonlarından yatırımcıların çıkış sürecinin başlaması nasıl bir etki yaratır? Daha aşağıları görme etkisini görebilir miyiz?
Ya eskisi gibi değiliz artık. Yatırım fonu bazen yayınlarda da konuşuyoruz. Yani borsada hisseyle tek başına uğraşmak istemeyen için ya da başka bir yatırım enstrümanıyla tek başına uğraşmak, takip etmek istemeyen için ideal. Türkiye'de oldukça iyi perform eden yatırım fonları var. Tefas'ta bakılabilir izleyiciler. Orada getiriye göre fonların sıralaması da var. Nihayetinde burada fon yatırımcısının ha deyince aynı anda pek çok fon yatırımcısının fonları terk etmesi durumu olmaz artık. Yani nihayetinde biri giderken bir başkası fona geliyor.
Ee, geçmişte böyle bir yapı yoktu. Bir kere hangi fon, bir de onu da konuşmak lazım. Bireysel emeklilik fonu yoktu mesela. Düşünsene ne iki bin krizinde ne doksan dörtte böyle bir yapı yoktu. Şimdi bireysel emeklilik fonu dediğin şeyi ha deyince terk etmiyorsun. Öyle bir şey yok. Ee, en hakimi piyasanın aslında uzun bir vade gideceksek en hakimi o. Sadece orada biliyorsun insanların tercihleri değişiyor. O tercihler muhakkak ki hisse tercihlerini pek çok kişi azaltmıştır şu geçen iki yılda ya da şu an azaltıyordur. Onun da etkisi muhakkak var piyasamız üzerinde ama sıfırlanması, ortadan kalkması gibi bir durum söz konusu olmaz. Yani o etkiyi sen şu an yaşıyorsun zaten. Fakat tekrar söylüyorum, geçmişle hiç mukayese edilemeyecek bir sürü enstrüman var artık piyasada. Ne bileyim, bir tane daha örnek sana. Fonlardan bir tanesi de borsada işlem gören borsa yatırım fonu. E T F deniyor yurt dışındaki açılımı. Burada e, E T F'ler ya da borsa yatırım fonları bir dayanak varlığa göre tesis edilip hisse gibi alınıp satılabiliyor payları. İşin kolayı borsada alıp satabiliyorsun. Oturup da talimat vermene de gerek yok. E, bir zamanlar yine vardı, dünyada vardı ama Türkiye'de yoktu yani. Sonradan hayatımıza girdi. Altını ya da gümüşü ya da doları, e, yani dövizi en kolay almanın yolu o borsa yatırım fonlarından geçiyor. Sadece alım satım komisyonu ödüyorsun. Hiçbir şeyle de uğraşmıyorsun. Neticede altın yükseldi, o da yükseliyor. Düştü, o da düşüyor. Yani belki de altını shortlamanın yolu da oradan geçiyor. Yani açığa satmanın. Hani şu sıralar en popüler altın ya.
Evet.
Ee, böyle bir sürü örnek var. O yüzden de o dediğin olmaz yani. Mümkün değil. Şu an yaşıyoruz sınırlı da olsa ama burayı topyekün göçertecek bir hamlesi olmaz fon tarafından.
Girişte belirttiğiniz hisse bazlı hareketleri e, borsada e, oyun anlamında oyuncuların önderliğinde bazı kağıtlarda hareketler olduğunu belirttiniz. Tabii e, bilanço dönemi de geldi ve açıklamalar başladı. Bugün Türkiye Sigorta'yı gördük. Sigorta, Türkiye Sigorta özelinde ve sigortacılık sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz? İsterseniz kısaca biraz da ona değinelim.
Hala prim üretiyor sigortacılık sektörü. Türkiye Sigorta'nın da prim üretimi yükselmeye devam ediyor. E, prim ve gider tarafı benzer şekilde artıyor. Baktığın zaman birbirini dengeliyor. Diğer taraftan da yatırım gelirleri de artmaya devam ediyor. Çünkü topladığı primi de sigorta şirketleri yatırım olarak değerlendiriyor. Boşta tutmuyor paraları. E, ki bu yatırım ortamında da iyi çalışmış durumda. Faiz yüksekken muhtemelen faizli enstrümanlar büyük çoğunluk tutuyordur sigorta şirketlerinin yapısında. E şimdi e, gelen kâra bakıldığında yılın sonuna kadarki süreçte yirmi, yirmi milyarın üzerine çıkabileceğini de görüyoruz e, şirket kârının. Ama genelde Türkiye Sigorta'nın son çeyreklerinde şöyle bir şey oluyor. E, yılın son çeyreğine giderken bazı kalemleri sona bıraktıkları için, ki bunlar gider yaratıcı kalemler, E, karın üç çeyrekte artış hızı gibi son çeyrek artışı söz konusu olmayabiliyor. Umarım e, bu son çeyrekte de kar yazar. E, aynı bu çeyrekte olduğu gibi. Böyle olursa yirmi milyar civarında bir karla yılı tamamlama olasılığı var. Tabii ki e, şu anki fiyata bakıldığında dört dört buçuk fiyat kazanç oranıyla sigorta şirketlerinin ucuzları arasında, hatta en ucuzu e, konumuna geçebilir. Ha, e, grafik baktığımızda zaten uzun zamandır çok fazla düşmediğini, bir, bir banta sıkıştığını görüyoruz. Orada e, piyasa bugün bu kadar kötü olmasaydı belki de daha yukarı fiyatları test edecek e, durumu da vardı. Şu an yüzde beş nokta altı yukarıda. E, zirve fiyat on otuz. Bence oraya git, gitse beni çok şaşırtmaz. Hatta orayı aşmaya çalışsa da, ki çalışacaktır, uğraşacaktır. E, ama biraz piyasa tekrar tepki verse herhalde şu gördüğümüz fiyattan on otuza kadar çok rahat gidebilir. Yani kısa dönemde baktığınız zaman yüzde yedi sekizlik hala ilaveten bir kazanç vaat ediyor teknik olarak.
Evet. Tabii bu dönemde yatırımcılar başta da belirttiğiniz oyun kağıtlarında biraz daha ilgi duyuyorlar, hareket orada olması sebebiyle. O yatırımcılara söylemek istediğiniz özel bir şey var mı? Yani nasıl hareket etsinler? Ne kadar dikkat etseler de tabii ki bazı hareketlere e, mahkum durumda kalınabiliyor e, yatırımcılar. Ama gene de sizden bir tavsiye alalım. Ne yapabilirler böyle kağıtlarda?
Ya şimdi koşan hisse kavramı var. Neticede oyun oynanan hisselerde de e, fiyat hareketleri tabii ki volatilite de söz konusu oluyor ama genel haliyle eğer e, bir oyun hissesi hareketine başladı ve e, başladığı noktadan misli misli yukarı gittiyse bir noktadan sonra çünkü öyle o hisselerin e, satılması aşaması başlıyor. O çok net. E, nerede aldığınız çok önemli. E, başında bir hisseyi alıyorsanız ya da e, başlangıcında diyelim. E, onun oyun hissesi olması, yatırım hissesi olması önemli değil. Yukarı giderken size para kazandırıyor. Ama e, oyun oynanan hisse kavramı daha çok manipülatif hisse demek. Türkiye'de de manipülasyon çoğunlukla hep yukarı yönlü e, ol, olduğunu gördüğümüz, sonunda da muhakkak ki e, bir çöküş ya da düşüşle neticelenen olay. Borsamızdaki genel akışı o. Aslında manipülasyon iki yönlü bir şey. Bir hisse senedinin yapay bir şekilde fiyatının yukarı hareket ettirilmesi olduğu gibi aynı zamanda yapay bir şekilde aşağı yönlü hareketi de e, yine manipülatif kalıplar içinde ki biz bunu yıllar yıllar evvel Acıbadem'in halka arzında görmüştük. Halka arz sonrası fiyatın aşağı giderken e, o manipülasyon nasıl yapıldığını da yaşamıştık hep beraber. Gün içinde manipülatör almış olduğu hisseyi, ki gün içinde hisse gayet iyi trade ediyor, akşam üzeri yüzde sekiz aşağıya e, vererek hisseyi her gün aşağıda kapatmayı başarmıştı. Yani otuz küsur liradan çıkan şirket soluğu on dokuz lirada almıştı bu yolla. Temel amaç orada işte on dokuz liradan o malı toplamaktı. Ki nitekim öyle yaptılar. Ee, pek çok yöntemi ve pek çok yolu var ama genel haliyle rastlanan şekli sürekli olarak yukarı doğru gitmesi fiyatın. Ve bazen aşağı doğru giden fiyat tekrar yukarı çevrilebiliyor. Böyle hisseler de çok. Hatta başlangıcında düştüğü noktadan daha yukarı da gidebiliyor. Bunu anlamak gerçekten çok zor. Burada dediğim gibi eğer bir oyun hissesinin başında içindeysen para kazanırsın ama sonuna doğru sen ondan para kazanmayı umuyorsan e, yakalanan da olabilirsin. Nereden nereye hisse senetlerinin oyun veya bir hisse senedi nereden nereye fiyat hareketinin oluştuğuna bakmak lazım. iki liralık bir hisse olmuşsa elli lira, ona biraz dikkat etmek lazım tabii. Çünkü birileri orada zaten para kazanmış oluyor. Birileri zaten amacına ulaşmış oluyor. Sen o amacın parçası haline gelebilirsin.
O yüzden yatırımcılarımıza biz de buradan bu tür hisse senetlerinde yatırım yaparken dikkatli olunmasını, en azından grafiklere <laughs> bakılmasının, bir hissenin nereden nereye geldiğinin takip edilmesinin çok önemli olduğunu belirtelim bir kez daha. Tabii gündem çok yoğun, siyasi ve şey, mahkeme tarafında da birçok beklenti var, e, gelişme bekleniyor. E, bu ortamda tabii ki yatırımcılara elimizden geldiğince e, bu olaylar karşısında neler olabileceği konusunda fikir vermeye çalışıyoruz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Ne dersiniz? Bu ortamı nasıl izleyelim? Daha neler yapılabilir? E, ne kadar dikkatli olunması gerekiyor?
Şimdi dışarıyla olan bağlantımız, korelasyonumuz neredeyse hiç seviyesine gelmiş durumda. Programın başında da konuştuk. Dışarıdaki seyir, Amerika başta olmak üzere bakıldığında neredeyse yıl boyunca hep yukarı yönlüydü. <clears throat> Biz bundan maalesef nasibimizi almadık. Keza kriptolar dahil olmak üzere değerli metallerde de dünyadaki tarife karışıklığı ve Amerika'da Trump seçildikten sonraki Fed karışıklığı ile birlikte faiz indirim sürecinin de başlamasıyla orada da trendin yukarı yönlü olduğunu gördük. Öyle veya böyle, orada da temel amaç çok belli ki dolaşımdaki ciddi dolar, sürekli artan Amerika'nın borcu ve işte bu ikisine, ikisine de bir arada karşılık yaratmak için e, gösterilen çaba olarak niteliyorum ben bunu. Çünkü tüm bunlar eğer varlık fiyatları artmazsa enflasyona sebebiyet verir. O zaman bırak Amerika'da faiz indirimi konuşmayı, Amerika'nın borçlanması devam eder etmez bu konuşulur hale gelir. İyi yönetiyor bunu Amerika. Çünkü rezerv paranın sahibi, dolar öyle veya böyle.
Dünya istediğini söylesin, rezerv para hükmünü de koruyor. Her şeyin karşılığı dolar şu an, varlık fiyatlarının bile. Maalesef ki bu volatilite sürecek gibi görünüyor. E, şu anda da bu ayı da çok belli ki artık ayın sonuna geldik. Bu haliyle geçiyoruz. Seçim yaklaştıkça o seçim atmosferi ya da ortamı denen şey var. Bu tabii ki daha fazla e, şekilde e, hani pozitif şey konuşmasan da pozitif havanın oluşmasına sebebiyet verir. Geçmiş seçimler örnekleridir. Ama daha oraya da çok var. O sebeple de dediğim gibi bu kötü havadis akımının dileğim bir an evvel bitmesi. Şu an hala o akımın içinde biz savrulmaya devam ediyoruz. Hafta sonu inşallah ölmez de sağ kalırsak Cuma günü yine bu hafta ne oldu, ne bitti, P P K ne oldu, dava sonucu ne oldu konuşuyor olacağız. Şimdiden herkese iyi haftalar diliyorum.
Evet, e, bizler de Mehmet Bey ile aynı e, temennileri taşıyoruz. Umarım daha güzel haberlere ve e, gelişmelere sahne olan bir borsa yaşıyor oluruz. E, herkese bu arada sabırlar dileyelim, biraz daha sabredelim. E, bol kazançlı bir hafta olsun inşallah herkese. En azından önümüzdeki dönem için bunu e, dileyelim. E, şimdilik bizden bu kadar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yayınlarımızı beğeniyorsanız e, yorumlarınızı iletebilirsiniz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Tacirler Yatırım müşterisi olmak isteyen herkes de açıklamada bulunan linke tıklayarak gelişimi takip ederek e, hesap açmasını tavsiye edebiliriz. E, teşekkür ediyoruz. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.